bilinmeyen taraflardan kuşatır. Müddessir Suresinin 17. ayeti kerimesi. Ben onu sarp bir yokuşa sardıracağım. İşte böyle müşrikler ve kafirler, Allah'ı inkar edenler, almış oldukları nimetlerin şükrüne eda etmeyenleri Allah-u Teala sarp bir yokuşa sardırır. Bunları bilinmeyen taraflardan kuşatır. Bunlara musibetler verdikçe verir. Bunlar bu malların içerisinde bu musibetler karşısında bunaldıkça bunalırlar. Kalp huzursuzluğu bunları sıktıkça sıkar. Bunların ne yapacakları, bu kadar meblağ içerisinde bu insanları nasıl efendim helak edeceğini ve parayı nasıl kazanacağını yolunu düşündükçe bunlar bir kudurmuş köpek gibi etrafa saldırırlar ve kendilerini muhafaza edemezler ve dünyayı böyle zulme boğarlar. Ahiret aleminde ise mallarının ve yerlerinin kendilerine bir fayda sağlamadığı o hesap gününde bunları ebedi azaba mazhar bırakır. Allahu Teala cümlemizi böyle çetin bir imtihandan, böyle bir akibetten korusun. Amin.